Sandalyelerin pasını giderdikten sonra şimdi sıra masaya geldi. Masayı parçalayacağız. Bu gördüğünüz pas lekelerini çıkartmaya çalışacağız. Tabii ki sandalyenin ayaklarından çıktıysa aynı şekilde bunlardan da çıkacaktır. Bunları sola doğru çevirerek ayaklarını çıkartıyorum. 4 ayağı çıkardım. Cam masanın altında bir cam daha var. Gördüğünüz gibi o camı da komple sökeceğim. Ayakları ne yapıyoruz? Her zamanki gibi sulu zımpara 2000 civarı. Sandalye ile ilgili yaptığımız çalışmaların altına ekstra farklı yorumlar geldi. Bazı kişiler farklı yöntemlerle temizliyormuş. O yorumları da dikkate almanızı tavsiye ederim. Şimdi masayı parçalamaya devam ediyorum. Bu alttaki büyük pullu somunu da çıkartıyorum. Dikkatli bir şekilde alttaki camı düşürmeden dört tarafı da söktüm. Alt camı komple dağıttım. Buradaki cıvataları, somunları söküyorum. Şimdi bu kısmı da aynı şekilde temizleyeceğiz. Elimde 4 tane bu parçadan var. Üzerindeki lekeleri, pasları gördünüz. Aynı şekilde sulu zımpara yaparak onları da temizleyip artık yerine montajlamaya başlıyorum. Önce cıvataları taktım. Ondan sonra diğer tarafları gijonlardan ya da saplamalardan geçirdim. Cıvataların boşluklarını alıyorum. Kesinlikle çok sıkmıyorum. Ayaklarını da sağa çevirerek takıyorum. Şimdi o paslı yüzeyden, su lekeli yüzeyden ne şekle geldik hep beraber görelim. Masamız 15 yıllıktı. Gördüğünüz gibi artık masa parıl parıl parlıyor. Şu da var. Aslında ben sandalyelerin kaplamalarını da değiştirebilirim. Biraz terziliğim de vardır. Birkaç zımbayla da bu işi bitirebiliriz. Herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla.